Yüz normalini size anlatacağım ama bunun öncesinde bu eğriyle çoğaltma ne önemlidir, niye bu kadar önemlidir onu anlatayım size. Bakın şunu silelim. Silelim, silelim ve silelim. Şimdi dikkat edin. İki tane çizgi çiziyorum. Birincisi, hatta çizgi demeyelim de çok önemli değil. Bakın şuraya bir delik açtım. Bunu şöyle geldim. Ha, tabii deliğe çevirmem lazım ilk önce, pardon. Deliğe çevirdim. Sonra bunu doğrusal çoğaltmayla çoğalttım. Dedim ki doğrusal çoğaltmayla şu yönde terse çevir. Neyi çoğaltacaksın? Deliğin kendisini. 7 adet çoğalttım. Hatta aralarına da 50 diyelim. Tamam mı? 50. Okey. Şimdi bu şekilde çoğalttım. Bakın doğrusal çoğaltmada ne yok biliyor musunuz? Şöyle bakarsak. Pardon, cismi sakladım. Heh. Doğrusal çoğaltmada ne yok biliyor musunuz? Şekli eşit aralıklarla döktüremiyorum. Çünkü zaten eşit aralık 50 verdiğimi varsayıyor. Ben bunu böyle yaptım. Şimdi aynı şekilde aynı mantığı çok dikkat edin. Geliyorum şu yüzü seçiyorum ve bir çizgi yaratıyorum. Ama bu çizgiyi çok dikkatli ayarlamanız lazım. Hatta şöyle bir çizgi çizeyim. Şöyle bir çizgi çizeyim. Şunun da hizasında olsun. Sonra şöyle bir çizgi çizeyim. Şunların çok bir şeyi yok artık. Bunları yardımcı çizgiye çevirebilirim. Hatta kullanmasak bile olur. Şimdi dikkat edin. Ben bunu işte ne kadarlık bir delikse geldim ve açtım. Ha, şöyle bir sorunumuz var tabi. Bu çizgiyi de kesikliğe çevirmezsek deliği açamayacağız. Birden fazla kontör var diyor. Çok güzel. Şimdi bu işlemi yaptım. Şuradaki çizgimi görmek istiyorum. Çizimimi açtım. Sonra da çoğaltma işlemine giriyorum. Eğriyle çoğaltmaya giriyorum. Ve sonra diyorum ki dikkat edin buradan sonraki hikaye. Çoğaltılacak unsurlar deliğin kendisi, yönse bu çizgiye bağlı diyorum. Ve aynı mantıkla bakın bravo diyeceksiniz <laughs> mantığa. Aynı sistemle çoğaltıyorum. Bunlar birbirinin aynısı gözüküyor değil mi? Hiçbir sorun yok. Yani bu bunun hizasında, bunun hizasında aynı sayıda var. Bu olay nerede değişiyor biliyor musunuz? Yarın ertesi gün eğer siz çizginin boyuyla oynamak isterseniz, bu çizgi uzayacak olursa şu şekilde Eşit aralıklar korunuyor. İşte bütün mesele burada. Yani diyelim ki bu parçanın boyuna bağlıydı bu çizgi. Şunu değiştirmenizin bir yolu yok. Tekrardan hesaplamanız gerekiyor. Ama şu çizgi eğer parçanın boyuna bağlıysa, parçanın boyundan aldıysanız illaki şey de yapmanız gerekmiyor bu arada. Mesela dairesel eğrisel çoğaltmayı bir örnek daha vereyim. Dikkat edin. Şuraya. Kesme, kesme. Okey. Eğrisel çoğaltma. Eğri olarak gelip bu kenarı seçiyorum. Ve çoğaltılacak unsur olarak da bunu seçiyorum. Ve yine çoğaltıyor. Gördünüz mü? Sorun yok. Peki eğer parçanın boyu uzarsa ne olacak? Bu taraftan değil de şuradan uzatalım. Dedim ki 800. Siz bir parçanın boyu ile ilgili eşit uzunluklar istiyorsanız Curve Driven'da eşit aralıklar anında bu da onunla birlikte uzuyor, gördünüz mü? Yani bu kenarı seçtiğiniz için onunla birlikte uzuyor. Parçaya tepki veriyor. Tabii ki bunu 8 tane değil de 7 tane yapsanız hiç sorunlu bir görüntü gözükmeyecek. Gerçi bu curve boyunca da. Demek istediğim şey, eğer lineer paterni uzatırsanız herhangi bir uzunluk tepkimesi almazsınız. Ama eğer siz bu işlemi çizgiye bağlı olarak curve driven yaparsanız o zaman sağlıklı bir tepki alırsınız. Bakın bunu da eşit aralık yapayım, ne demek istediğimi görün. Gördünüz mü? Bu eğriyi istediğiniz gibi büyütün, küçültün. Anında tepki veriyor. Dolayısıyla bu eğri tabanlı çoğaltmayı, ki eğrisel çoğaltma, eğriyle çoğaltma diye geçiyor ama doğrusu eğri tabanlı çoğaltma. Eğrisel çoğaltmayı mantıklı kullanırsanız yerleşim özellikle sac levhalarda, bu sac levhaların yan taraflarındaki açılan çoğaltmalı deliklerde, havalandırma deliklerinde falan çok işinizi görür.